Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Senden Daha Güzel kanalından, Senden Daha Güzel dizisinden yepyeni kamera arkası set görüntüleriyle sizlerle beraberim. Çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz muhteşem oyuncularımızın muhteşem görüntülerinden, en özel ve en güzel karelerinden hazırladığım yepyeni videoları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler ve yeni paylaşımlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel ve en özel görüntülerle, yepyeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.